Benim başıma ne geldiyse zaten hep iyi niyetimden geldi. İyi niyetimin kurbanı oldum Seniha. Benim bu iyi niyetimi sen de anladığın vakit lütfen, lütfen ama lütfen çok ağlama. Neden dersen ben seni hemen affedeceğim de ondan. Bir kere seninle yıllar süren bir sevgimiz var. Senin bana karşı bir hatrın var. Ayrıca çocuklarımın da anasısın. O yüzden hemen affedeceğim, merak etme. Ha, bir de hünkârımıza benim için söylemeni istediğim bir şey var. O yüzden de hemen affedeceğim.
Ne konuşacağım seninle alakalı hünkârımızla?
Senihan, sen galiba bilmiyorsun ama Sadrazam Halil Rıfat Paşa'yı Hakk'ın rahmetine uğurladık.
Duydum duydum. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Şimdi koskoca sadrazamlık makamı boşaldı değil mi?
Ne geveliyorsun, ne anlatmaya çalışıyorsun Allah aşkına söyle Mahmut.
Gerçi hünkârımız Said Paşa'yı bu makam için çağırtmış. E Said Paşa tabii dört kez bu makamı icra etmiş. Ama artık miadını doldurmuş bir insan. Onun yerine şöyle devlet işlerinden anlayan, kurnaz, akıllı, fikirli, hünkârımıza bağlı ama aynı zamanda da devleti batı medeniyetleri seviyesine taşıyabilecek bir sadrazamımız olsa fena mı olurdu değil mi?
İyi olurdu tabii.
Senihan, bütün bu meziyetleri sana anlatınca aklına kim geliyor? Kim?
Bir düşüneyim bakayım.
Düşün, tabii ki.
Selim Paşa.
Ne Selim Paşa'sı Senihan, ne Selim Paşa'sı? Burada senin karşında koskoca kocan Mahmut Paşa var, sen hala Selim Paşa diyorsun, aşk olsun yani.
Burada karşımda boşamak üzere olduğum bir koca var, dikkatini çekerim. Deriyi görmeden paçaları sıvama hemen. Ayrıca seni henüz affetmedim.
Doğru ama affedeceksin Senihan, affedeceksin. Evet Senihan. İşte geldik. Beni sık sık girip çıkarken gördükleri ev burası.
Senin aklına uyup geldim de ne işim var benim burada Mahmut?
Dur bakalım Seniham, nereye gidiyorsun öyle? Kaçmak yok. Sana ne kadar sadık olduğumu görmek istemiyor musun? Yoksa haksız çıkmaktan mı korkuyorsun?
Benim hiçbir şeyden korktuğum yok. Lakin şu anda içinde bulunduğumuz vaziyet bana çok uygunsuz ve lüzumsuz geldi.
Hayır Seniham. İçinde bulunduğumuz vaziyet hiç de uygunsuz ve lüzumsuz değil.
Hoş geldiniz sultanım. Biz de sizi bekliyorduk.
Mahmut ısrar ettiği için geldim. Bana göstereceği bir şey varmış.
İçeride sultanım. Buyurun. Oğlum Hasan. Mahmut Paşa'dan onun için yardım istedim. İyileşmesi için şimdiye kadar çalmadığım kapı, gitmediğim hekim kalmadı. Lakin kimse derdimize derman olamadı. Ben de Mahmut Paşa'nın tanıdığı bildiği çoktur. Belki derdimize çare bulur diye düşündüm sultanım.
Mahmut amca, bana badem getirdin mi?
Evet. Hem de sana bademin en tazesinden, en lezzetlisinden getirdim.
Sen çok mu seviyorsun bademi? Al bakalım. Bir daha geldiğimde ben de sana badem getiririm. Bakın, Mahmut konuşmuştur. Lakin ben de konuşurum hekimbaşıyla. Şifahanede Hasan'ın derdine belki bir çare bulurlar.
Sağ olun sultanım. Allah razı olsun sizden. Bak, duydun mu Hasan? Sultanımız da bize yardım edecek. Artık iyileşeceksin ve tekrar koşabileceksin.
Ee Seniham, sen de benim artık ne mübarek bir adam olduğumu görmüşsündür. Bana karşı yaptıklarım için de üzülmüşsündür.
Keşke haklı çıksaydım da Hasan bu vaziyette olmasaydı.